Artık debriyaja basmayı unutun. Burada akıllı debriyaj sistemleriyle debriyajı tamamen ortadan kaldıran bir sistem geliştirildi. Tokat'ta ilk. Akıllı debriyaj sistemlerini biraz anlatır mısın?
Ya akıllı debriyaj sistemleri sizi debriyaj kullanmaktan alıkoyar. Ee, bir bakıma otomatik tadında manuel sürüş keyfi sağlar size. İsterseniz araca geçelim, bir test sürüşü yapalım. Siz de bu konforu yaşayın.
Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Aracınız viteste veya boşta olsun fark etmiyor. Direkt frene basıp marşa basıyorsunuz. Debriyaj pedalının olmaması sizi yanıltmasın. Pedalımız burada. Katlama mekanizmasıyla özel bir tasarım yapıyoruz. E, manuel kullanmak istediğiniz zaman açıyorsunuz. Ayrıyeten muayeneye götürmek için de mecbur pedallı şekilde gitmeniz gerekiyor. E, otomatikte kullanacağınız zaman kapatıyorsunuz. Şimdi normal manuel araç gibi frene basıp geri vitesimize takıp kontrollü bir şekilde zaten freni bıraktığınızda araç hemen hareket etmeye başlıyor. Yapmanız gereken sadece gazdan ayağınızı çekip vitesi değiştirmek.
Şu an mesela yoldayken frene basmıyoruz. Direkt debriyajı değiştirebiliriz değil mi? Böyle yani.
Ayağınızı gazdan çekip vitesi değiştiriyorsunuz. Gerçekten çabuk adapte olunuyor. Yani on dakikalık bir sürüş sizi bu sisteme alıştırıyor.